Havanın ısısı bir hayli yüksek Maltepe'de. İsmail Koç'un şöyle e, dikkat ederseniz İsmail Balaban karşısında e, tabii dikkatli. Evet, bir bu pozisyonda bakalım nasıl bir cevap verecek İsmail Balaban. Evet, şu anda sağ dizinde bir sıkıntı var Turan'ın. Değerli güreşsever kasığını tutuyor. Hemen biz, evet, nasıl sakatlandı o pozisyona bir bakalım arkadaşlar. Dikkat ederseniz işte bu pozisyona bir bakalım. İsmail Koç, İsmail Balaban. Evet, bu pozisyonda işaret etti İsmail Koç'a İsmail. İşte bu pozisyona bir bakalım. İsmail Koç, İsmail Balaban. Evet. Bu yine önemli bir mücadele. Salman Yılmaz'ın arayışları var. Evet. Birinci turda Sedat, hemen hatırlat bakalım kimler birinci turu geçti.
Nadir Takı turu geçenlerden Hüseyin Gümüş,
Hemen bir daha söyleyelim baştan.
Nadir Takı, Hüseyin Gümüşalan, Yalçın Öncül, Recep Kara, Semih Turgut, Cengizhan Şimşek, Mustafa Taş, Hüseyin İyican, Nedim Gürel, Süleyman Başar.
Evet, şimdi çift sarmada orada önce hafif bir yaydırdı rakibini İsmail Koç. Dikkat ederseniz tabii İsmail Balaban'ın da İsmail Koç'un sağ ayağına hemen dengesini bozma maksadıyla ve ayağa kaldırdı güreşi. Maçın hakemi İsmail devam edebilecek bilmiyorum ama şimdi Fatih Atlı
Ömer Niyazi İşlek Er Yine beraberlerinde
Fatih Atlı adaşı. Evet. Bir bakalım bu pozisyona
Eski İl Başkanımız, Antalya İl Başkanımız Sayın
zorladığı an bir bakalım.
Er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz.
İsmail'in sakatlığı yine nüşledi.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bu pozisyonda İsmail Koç
Başpehlivanın güreşlerinde İsmail Koç
yoluna devam ediyor değerli güreşseverler. Bir bakalım bu pozisyona zorladığı an bir bakalım.